Demek gacha life videoları istersiniz ha?
O zaman istediğiniz oluyor. O yüzden videoyu beğenin. Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Suriye'de olaylar yaşayan kız gacha life videosunu izleyeceğiz. Evet, özlediniz biliyorum. Özlettim. Şimdi...
Neden gacha life çekmediğimi bu zamana kadar söyleyeyim arkadaşlar. Neden çekmedim?
Çünkü arkadaşlar gacha life ile ulaşabileceğimiz kitlenin tamamına ulaştık neredeyse. Ve ben Gacha Life'ı hiçbir zaman amaç olarak görmedim arkadaşlar. Sizlere ulaşmak için araç olarak gördüm ve artık yükselemiyoruz. Gacha Life çekerek yükselemiyoruz. O yüzden Gacha Life'ı kökten bıraktım ki hataydı. Evet, hataydı. Bundan sonra da full gacha life gelmeyecek. Sürekli gacha life gelmeyecek. Ama ve lakin bundan sonra haftada iki kez gacha life garanti arkadaşlar. Söz, tamam mı? Söz. Daha da fazla gacha life isteyenler için, doyamayanlar için Gacha Life'a ikinci bir kanal da açtım arkadaşlar. Şuradan veya şuradan gidebilirsiniz. Evet, fazla uzattık. Öyleyse videomuza geçiyoruz efendim. Evet. Ne oldu? Kızımızın adı Sabah mı olacak? Hayır. Kızımızın adı ne olacak? Sen tahmin et. Lan o kadar isimden ne seçsin? Fatıma mı? Hayır. Zeynep. Hayır. La o kadar isim var. <laughs> Nereden bilsin da? Emira yoksa Asel mi? İkisi de hayır. En üst, en ünlü isim hangisi sence? Şehed veya Nur. Tamam, Şehed olacak değil mi? Sonunda bildiğin kızımızın adı Şehed olacak. Bu arada onun da kanalına aşağıdan abone olabilirsiniz. dokuz yüz altmış yedi abone bin yapın. <laughs> dokuz ay sonra ben dünyama, dünyama geldim. Ben değilim. Hayırlı olsun, güzel kızınız oldu. Şehed olarak kaydedin. Peki efendim. Evet. Doğdu. Hayırlı olsun. <laughs> Şehed. Ben. <laughs> Evet, ben. Videoyu beğen. <laughs> Hoş geldin canım kızın. Çok güzel saçı var. Doğar doğmaz saç mı? Tabii, anneannesine çekmiş. Neyse, mantık aramayacağım. Doğar doğmaz saç falan. Neyse. Evde. Doğar doğmaz saç olmaz arkadaşlar. Bu bir bebek mi? Evet. Bu nasıl büyüyecek? Bana ne zaman baba diyecek? Daha bebek. Beni daha sevecek. Ağla. Evet. Bir yaşıma girdiğimde yürümeye başladım ve ilk konuştuğumda baba demiştim. Hadi babana git. Babiti. <laughs> Yani baba, evet. Bana Babiti dedi. <laughs> Ya seni yiyeceğim. <laughs> Aa, şey, bence yalnız kalmasın. Bir çocuk yapsak ee, bilmem. üç yaşıma girdiğimde ikiz kardeşlerim dünyaya geldiler. Adlarını söylemeyeceğim. Sorry. Sorun değil. <laughs> Bu kadar yeter. Bence daha fazla <laughs> çocuk yapmayalım. O sırada takipçim. Daha fazla çocuk yapmayın. A Q. dört yaşıma girdiğimde ana sınıfı okuluna gittim. beş yaşıma girdiğimde Suriye'de savaş çıktı. Evet, bu video yüzde yüz sarı dolar yiyecek savaştan bahsedildiği için ama umurumda mı? Değil. Hayırdır birader, evde kadın var, farkında mısın? Bizi ne? Bu evden defol gidin. Evet, Türkçesi biraz bozuk. Bu evden gitmesek ne olacak? Size mi soracağız? Kızıma bir şey olmasın. Bir tanem, bu evden gitmek istemiyorsan sorun yok. Bu evde öleceksin. Bu evden çıkıyoruz. Yarım saat sonra. Yarım saat sonra. Evet, mecburen evi terk etmek zorunda kalıyorlar. Bunlar da keyif çatıyor. İnşallah bizim çektiğimiz acıyı siz de çekersiniz. Evet, beddua edip gitti. Ehu, duygulandım. Acaba sonu güzel mi olacak? Ehu. Yeter A Q, çok duygulandın. Bu evde artık yaşayacağız. İçeride güneş girmez. Fareler var. Yapacak bir şey yok. İçeriye girelim, insanlar bizi görmesin. Evinin içerisi girdikten sonra, evet, Türkçesi bayağı bozuk. Bu bizim yeni evimiz. Artık eski gibi olmayacağız. Eski gibi olmayacağız derken neyi kastediyorsun Babiti? Artık istediğin şeyleri almayacağız. Parayı dikkatli kullanmamız gerekiyor. Tamam Babiti, sen <laughs> nasıl istersen. Parayı iyi kullanacağız. Oh. <laughs> Hızlı geçiyor lan. Gecede. Evet, uyuyorlar. Hem de soğuk fayansların üzerinde. Ve fare geçiyor. Evet, her gün bu olayı yaşıyoruz. Her gün fare görüyoruz. Bir gün. Ve bu gerçek bir olaymış sanırım. Yazık lan. Bu bomba sesleri çok kötü. Evet, gerçekten savaş var. Hala var bu arada, bildiğim. Beni mi kastediyorsun? Evet, gel arkadaş olalım. Ben Şehed. Ben de Muhammed. Bomba seslerinden korkmuyor mu? Hayır, Allah varken niye korkayım? Ama Suriye eskisi gibi olmayacak. Ebe sensin. Ağla beni tutamazsın. Seni tutacağım. Titan mı? O ne lan? Her saniyede ölebiliriz. Kaçalım buradan.
Evet, jetler F on altılar geçiyor. Ölmek istemiyorum. Açık havada durmak yerine bir yere sığınsanız daha iyi olabilir. Evet, yoruldular. Ebe sensin. Ulan savaş altında oyun oynuyorlar. Oyun oynama sırası değil. Ağla, beni tutamazsın. Hala oyun derdinde. En iyi arkadaş olduk ama evet, Ramazan ayında oruç tutuyorum. Ben de tutuyorum. Of, bu arada havalar ne çok sıcak lan. Namaz kılma vakti. Ben camiye gidiyorum. Sen de evde namaz kıl. Kendine iyi bak. Sen de. Bay bay. Bebe. Ne oluyor lan? Araba çarptı lan. Sanırım. Aynen. Hastaneye çağır. Allah'tan korkuyorsan hastaneye götür arkadaşımı lütfen. Şerefsiz gitti. Şerefsiz hiçbir şekilde yardım etmedi. Yardım edin. Masum bir çocuk var. Yardım edin. Muhammed, beni yalnız bırakma lütfen. Sen şehit oldun. Beş ay sonra. Oğlum yaptığı şerefsizlik la adamın. Bildiğin şerefsizlik lan. Bırakıp gitmek nedir lan yaralı birisini? Merhaba, merhaba, sana nasıl yardımcı olabilirim? Arkadaş olalım mı? Olur. Ne oldu sana dostum? Her şeyi anlatır. Evet. Olayları anlatıyor. Çok kötü şeyler geçti başından. Ağlama dostum, Allah ahirette bunların hesabını soracak. İkinci gün. Ne oldu? Başka eve taşınacağım. Neden? Boş lan yazı. What? Bizimle niye yaşamıyorsun? Nasıl yani? Beraber yaşayalım. Bizim evimize taşınalım. İyi de sizin evinizde tek oda var. Benim iki kardeşim, babam, annem var. Olsun kızım, benim de büyük bir ailem var. Anneme gidip anlatacağım. yüzde yüz kabul edecek. Evet, rap yapıyoruz. Küçük kız, sana bir şey diyeceğim. Ne oldu? Muhammed arıyoruz. Onu tanıyor musun? Hayır, tanımıyorum. Yalan söyleme. Onu tanımıyorum, anlamıyor musun? Onu bulduğumda onu öldüreceğim. Neden? Cevap verir misiniz? Evet, asker zaten öldü. Aa, babasıymış lan. Babam öldürecek. Ne yapacağım? Babam suçsuz.
Ulan. Bu harbi gerçekse baya yani dram yani. Baya bir dram. Babit nereye gidiyorsun? Türkiye'ye gidiyorum. Orası neresi? Orada savaş mı var? Hayır canım kızım. Türkiye'de çok iyi insanlar var. Gerçekten mi? Türkiye'yi çok sevdim. Türk okuluna gideceğim değil mi? Evet canım. Yeah. <laughs> Evet. <laughs> As bayrakları. <laughs> Baba askerler her yerde seni arıyor. Seni öldüreceklermiş. İşte o yüzden gidiyor. Artık Türkiye'ye gitmem gerekiyor. Canım çocuklarım, sizi çok özleyeceğim. Canım karım, seni çok özleyeceğim. Evet, duygusal anlar yaşanıyor. Yazık lan. A Q harbiden duygulandım. O kadar da duygulanmadım. Uuu. Kanka annem kabul etti. Yay! İkiz kardeş olacağız. Evet, bunlar en iyi arkadaşlar. Öyle gidecek sanırım. Hiç ayrılmıyorduk. Birbirimizi hep destekliyorduk. Evet, harbiden birbirlerini hep destekliyorlar. beş ay sonra her şey değişti. Selamün aleyküm Muhammed. Evet benim, buyurun. Türkiye'ye kaçmamız gerekiyor. Bu akşam hazır olun. Bu akşam görüşürüz. Evet, gitti. Şu an mutlular. Evet, eve girdi. Türkiye'ye gidiyoruz bu akşam. Türkiye'de ne yapacaksın? Eğitim göreceğim. Neyi var? Akşam. T V T. Evet, hepsi gitti ve otobüse bindi. Artık Türkiye'ye yolculuğa çıkıyorlar. Evet, korona zamanı gelmişler sanırım. Maske taktıklarına göre. Atlamak istemiyorum. Suriyeli askerler orada. Abla çabuk, ne bekliyorsun ya? Evet, Türk askeri. Beni öldürmeyin lütfen. Bir zahmet Türkçe konuş. Pardon, ne dedin? Seni anlayamadım. Onlar Türk, Türk askerleri. Bize yardım edecekler. Evet arkadaşlar, Türk askeri bayağı yardımseverdir. Evet. Yardım ettiler. Şimdi gidiyorlar. beş saat sonra İzmir'e geldik. beş saatte İzmir'e nasıl vardınız lan? beş saatte. Suriye'den. Çok gerçekçi gelmedi bana. <laughs> Ama neyse.
İşte benim hikayem birazcık saçma oldu. İkiz kardeşim olduğunu sanıyorsunuz. Çok hızlı geçiyor, çok hızlı geçiyor, çok hızlı geçiyor ama Türk askerine sarılmak çok hoşuma gitti. Süper. Türkiye'yi çok seviyorum. Seni seviyorum Türkiye'm. Atatürk olmazdı, Türkiye olmazdı. Hah. Çok iyi. Emek verdim. Videoyu beğenir misiniz? O kanala gidip videoyu beğenin arkadaşlar. Yani Atatürk'ü saydı sevdi ya. O kanalı gidip beğenin, tamam mı? Evet arkadaşlar, böyle dramlı bir hikaye izledik. Çok eğlenceli bir video olmamış olabilir. Yani doğaldır, normaldir. Çünkü dram, yani bayağı bir dram içeriyordu. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.